Hoşgeldiniz. Pusula kanalımızda sunduğumuz içeriklerle hem kişisel gelişiminize katkıda bulunmayı hem de toplumsal bilinci artırmayı hedefliyoruz. Her yaştan ve her seviyeden izleyiciye hitap eden videolarımızla İslam'ın ışığını hayatınıza taşımayı arzuluyoruz. Abone olun ve bizlerle birlikte bu kutsal yolculuğa çıkın. Bir zamanlar Toros Dağları'nın eteklerinde doğanın en güzel renkleriyle bezeli küçük bir köy vardı. Bu köyde Elif adında genç ve güzel bir kadın yaşıyordu. Elif hayatı boyunca doğayla iç içe büyümüş, toprağın ve hayvanların dilinden anlayan biri olmuştu. Köyün insanları Elif'i sever, onun doğaya ve hayvanlara olan bağlılığını takdir ederdi. Ama Elif'in hayatında en özel yeri babasından ona miras kalan eski çiftlik ve o çiftliğin en nadide varlığı olan beyaz at Şahmeran tutuyordu. Elif çocukluğundan beri Şahmeran'la büyümüştü. Babası ona at binmeyi, atların dilini anlamayı öğretmişti. Şahmeran Elif'in sadece bir atı değildi. Onun en yakın arkadaşı, sırdaşı ve yol arkadaşıydı. Şahmeran nadir bulunan bir cinsin son örneğiydi. Gözleri zeytin yeşili, yelesi ise kar beyazıydı. Onun asil duruşu, güçlü bedeni ve zarif hareketleri onu köyde bir efsane haline getirmişti. Herkes Elif'in Şahmeran'la olan bağını hayranlıkla izlerdi. Elif ve Şahmeran her sabah erken saatlerde çiftliğin arka tarafındaki geniş ovalarda birlikte gezintiye çıkar, günün ilk ışıklarını birlikte karşılarlardı. Elif Şahmeran'ın yelesini tarar, onunla konuşur ve birlikte uzun saatler geçirirlerdi. Şahmeran da Elif'in sesini, dokunuşunu tanır ve ona olan sevgisini her fırsatta gösterirdi. Aralarındaki bu bağ kelimelerle ifade edilemeyecek kadar derindi. Günlerden bir gün Elif ve Şahmeran köyden uzak, dağların ardındaki geniş çayırlarda bir gezintiye çıkmaya karar verdiler. Bu çayırlar Elif'in babasının ona çocukken anlattığı hikayelerin geçtiği yerlerdi. Babası bu toprakların büyülü olduğunu, burada doğanın ruhunu hissedebileceğini söylerdi. Elif bu hikayelerle büyümüştü ve her zaman bu topraklara adım attığında içinde derin bir huzur hissederdi. Elif o gün de Şahmeran'ın sırtında rüzgarla yarışır gibi koşturuyor, çayırlarda özgürce dolaşıyordu. Bir süre sonra yoruldular ve bir ağacın gölgesine sığındılar. Elif çantasından çıkardığı ekmek ve peyniri yemeye başladığında Şahmeran da yanına gelip başını Elif'in dizine yasladı. Elif onun bu haline gülümsedi ve nazikçe onun başını okşadı. O an Elif hayatında hiç olmadığı kadar huzurlu hissediyordu. Ancak bu huzurlu anlar beklenmedik bir şekilde bozulacaktı. Uzaklarda gökyüzünde kara bulutlar toplanmaya başlamıştı. Elif hava durumunu fark ettiğinde fırtınanın yaklaştığını anladı. Şahmeran da tedirginleşmiş, başını havaya kaldırarak uzaklara bakıyordu. Elif Şahmeran'ın bu duruşundan onun da huzursuz olduğunu anladı ve hemen yola koyulmaya karar verdi. Çiftliğe dönmeleri gerekiyordu. Elif Şahmeran'a bindi ve hızlıca çiftliğe doğru yol aldılar. Ancak fırtına beklenenden daha hızlı ilerliyordu. Gökyüzü kısa sürede karardı, rüzgar hızla esmeye başladı. Ağaçlar hışırdıyor, dallar kırılıyordu. Elif daha hızlı gitmeye çalıştı ama rüzgar o kadar kuvvetliydi ki ilerlemek her adımda daha da zorlaşıyordu. Şahmeran tüm gücüyle ilerlemeye çalışıyor, Elif'i güvende tutmak için var gücüyle mücadele ediyordu. Sonunda fırtına tam anlamıyla patlak verdi. Göz gözü görmez oldu, yağmur hızla yağmaya başladı. Elif ve Şahmeran güçlükle çiftliğe vardılar. Ancak çiftliğin ahırı büyük zarar görmüştü. Elif hemen ahırdaki hayvanları güvenli bir yere taşımaya başladı. Ancak o sırada ahırın çatısı çökmek üzereydi. Elif diğer hayvanları kurtarmıştı ama Şahmeran ahırda mahsur kalmıştı. Elif Şahmeran'ı kurtarmak için hiç düşünmeden ahıra daldı. İçerisi karanlık, rüzgarın uğultusu her yeri kaplamıştı. Elif ahırın içinde ilerlerken birden büyük bir gürültü koptu ve çatı çöktü. Elif kendini son anda kenara atmayı başardı ama büyük bir tahta parçası Şahmeran'ın üzerine düştü. Elif dehşet içinde donup kaldı. Şahmeran hareket edemiyor, acı içinde kıvranıyordu. Elif tüm gücüyle tahtayı kaldırmaya çalıştı ama başaramadı. Gözyaşları içinde Şahmeran'a bakarak çaresizlik içinde ne yapacağını düşünüyordu. O an Şahmeran'ın gözlerinde bir şey gördü. Şahmeran sanki Elif'e endişelenme, ben iyiyim der gibi bakıyordu. Elif bu bakıştan güç aldı ve bir kez daha denemeye karar verdi. Ancak tam o sırada Şahmeran tüm gücünü toplayarak yerinden kımıldadı. Elif onun ne yapmaya çalıştığını anlayamıyordu. Şahmeran bir kez daha tüm gücünü kullanarak tahtayı yerinden oynatmayı başardı ve kendini kurtardı. Elif sevinçle Şahmeran'a sarıldı, onu sakinleştirmeye çalıştı. Şahmeran Elif'in kollarında sakinleşti ama gözlerinde hala bir miktar acı vardı. Elif Şahmeran'ı alıp dışarı çıkardı. Fırtına dinmişti, köy halkı Elif'in yardımına koşmuştu. Şahmeran'ın yaraları vardı ama hayati tehlikesi yoktu. Köy halkı Elif ve Şahmeran'ın bu mucizevi kurtuluşuna tanık olduktan sonra onlara olan saygı ve hayranlıkları daha da arttı. Elif Şahmeran'ın yaralarını iyileştirmek için günlerce, haftalarca ona baktı, onu bir an bile yalnız bırakmadı. Bu olay Elif ve Şahmeran'ın arasındaki bağı daha da güçlendirdi. Artık Elif Şahmeran'ı sadece bir at olarak değil, hayatının en önemli parçası olarak görüyordu. Şahmeran da Elif'e olan sevgisini her gün daha fazla gösteriyordu. Elif ve Şahmeran bu olaydan sonra daha da ayrılmaz oldular. Beraber geçirdikleri her an onları birbirlerine daha da yakınlaştırdı.
Yıllar geçti, Elif ve Şahmeran'ın dostluğu köyde dilden dile dolaşan bir efsane haline geldi. Elif'in ve Şahmeran'ın hikayesi, sadakatin, sevginin ve doğa ile insan arasındaki bağın ne kadar güçlü olabileceğinin en güzel örneği olarak anlatıldı. Bu hikaye, nesiller boyunca köyde yaşayan insanların kalplerinde derin bir iz bıraktı. Elif yıllar boyunca Şahmeran'la birlikte yaşadı, ona hayatının sonuna kadar baktı. Şahmeran da Elif'in yanında yaşlandı ama aralarındaki sevgi asla eksilmedi. Elif'in ve Şahmeran'ın hikayesi sadece köyde değil, uzak diyarlarda da anlatılan bir masal haline geldi. Bu hikaye, sevginin ve sadakatin ne kadar güçlü olabileceğini, zorlukların üstesinden birlikte gelmenin ne kadar önemli olduğunu öğretti. Elif ve Şahmeran'ın dostluğu, köy halkının ve tüm dinleyenlerin kalbinde sonsuza kadar yaşamaya devam etti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.